Evet sevgili arkadaşlar, beşinci dersten devam ediyoruz. Yazmış olduğumuz romanımızdaki yaratacağımız karakterlerimizi nasıl yaratırız? Burada karakterlerimizi yaratırken ki bir takım sizlere maddeledim, onları not alabilirsiniz. Fakat burada daha çok önemli bir şey söylemek istiyorum sizlere. Yapılan yanlışları dile getirmek istiyorum. E, romanımızı yazarken e, az önce bir önceki derste bahsetmiş olduğum roman tıkanması sürecini yaşadığımız etapta e, romanımızı devam ettirmek için diyalog üslubumuzda hatırlarsın, işte bildiğiniz gibi kelimelerini kullanmamamız gerekiyor. İşte romanımızda bizler bu hatırlarsın, bildiğiniz gibi cümlelerini kullandığımızda e, bu noktada ister istemez e, romanda bir e, yapmacıklık oluşuyor ister istemez. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Diyalogumuz e, nasıl akması gerekiyorsa, e, ikili ilişkilerde nasıl konuşuyorlarsa o şekilde konuşması gerekir. Yani gerekmedikçe üçüncü ses olarak romanın e, akışına müdahale etmememiz gerekiyor. Sonrasında üslup. Üslup bu noktada çok önemli. Sizlere bir noktada bir şey söylemek istiyorum. Kullanmış olduğumuz dilimizde üslubumuzu kullanırken eğer havalı bir kızdan bahsediyorsak burada e, çok böyle magandavari, ağzı full küfürlü, çok inanılmaz bir şekilde yani ya bu kız nasıl bu şekilde konuşabilir diyebilecek bir e, izlenim oluşturduğunuzda okurun gözünde e, bir erkek canlanıyor. Sonrasında diyor ki aa bu okumuş olduğum karakter kızmış diyor. Veya bu tam tersi olabilir. Çok böyle ağır abiden bahsediyorsunuz. Öyle bir karakter oluşturmuşsunuz. Örnek vereyim mesela bebişim diyor, aşko diyor veya ne bileyim herhangi bir böyle çok e, dişil kelimeleri fazla kullanıyor. İşte ne münasebet diyor mesela, atıyorum e, bunun gibi. Çok e, erilliği ve dişilliği bunlara kullanmış olduğumuz tabirleri e, oluşturmuş olduğumuz karakterlerde dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bu sadece erillik dişillik olarak değil, mahkemede bir savcı resmi bir üslupla konuşurken onu konuşturduğumuz etapta bir kıraathanede arkadaşıyla konuşan, langur lungur konuşan bir bireymiş gibi işte hissiyatını vermememiz gerekiyor. Eğer ki mahkemede bir savcı konuşuyorsa onun gerek terimleri, gerek duruşu, gerek kullanmış olduğu ifadelerle bir konuşanın savcı olduğunu okura hissettirmemiz gerekiyor. Bu noktada üslup çok önemli.
Yine buradan önemli olan bir şey az önce söylemiştim, tekrar geçmek istiyorum. E, diyalog kurarken hatırlarsın, bildiğiniz gibi, işte aynen devam ettiğimiz gibi şeklinde kullanmamamız gerekiyor romanımıza devam ettirmemiz için. Sonrasında mekan, zaman ve ortam konusuna girdiğimizde e, roman mekanını kitabın ilk etabında e, mekanı bir villadaysa birkaç sayfa sonrasında bir sahil mekanında o ortama sokmamamız gerekiyor. Okur burada şunu düşünüyor: ya bunlar az önce villada aspiratör ışığında dedikodu yapıyorlardı, ne ara sahile geçtiler diyor ister istemez. Burada mekan sürecinde bir oynama yapmamız, zaman oynaması yapmamamız gerekiyor. Zaman deyince yine zamanı da aynı şekilde geldim. Eğer ki yazmış olduğumuz fantastik bir roman dinozorlar çağında yazılıyorsa birkaç sayfa geçtikten sonra e, elinde cep telefonuyla beraber selfie çekti diyerekten roman karakterini çok çağ dışı bir zamana ışınlamamamız gerekiyor. Buradaki absürtlük e, okuyan okurumuza karşı büyük bir saygısızlık oluyor. Bu da hızlı bir şekilde sizin yazarlık itibarınızı zedelemiş olur. Ya bunlar da işte böyle bir kitap yazmışlar, biz de bunlara para veriyoruz derler ve sizin itibarınız yerle bir olmuş olur. Burada zaman mekan olayına dikkat etmeniz gerekiyor. Ve ortam. Ortam konusunda da size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Lisedeyken kızlar ayrı bir grup olurdu, erkekler bir ayrı bir grup olurdu. Herkesin bir kankaları, üçlü beşli bir grupları olurdu. Roman karakterlerimizin içerisinde de böyle bir gruplaşmalar oluyor. İşte e, ittifak oluyor, müttefik oluyor eğer stratejik bir roman yazıyorsak. Ortam içerisinde eğer ki A tarafında bir savaş stratejisindeki bir komutan e, düşman ordusunun ortamındaki bir kişiyle kanka olduğunu yazıyorsanız, birkaç sayfa geçtikten sonra ona kanka değil de aslında onun düşman olduğunu yazıyorsanız ortamları birbirine karıştırmamanız gerekiyor. Çünkü kıyas çatışmasıyla beraber sizin okumuş ol, yazmış olduğunuz kitabı okuyacaklar için bu hızlı bir şekilde akışkanlık sağlıyor. Ortamları birbirine karıştırdığınız noktada burada akıcılık olmaz. Akış sağlanmadığından dolayı da bir sayfayı bile okumadan okurumuz direkt kapatır. Kitabınız hakkında kötü şeyler yazar. Bu da sizin itibarınızın zedelenmesine vesile olmuş olur. Ve bu noktada karakter nasıl yaratılır noktasında isim, soy isim, lakabı, anne baba adı, kilosu, boyu, saç rengi, göz rengi, fiziki ve ilgi alanları. Bunları abartmıyorum. Bunları roman karakterini oluştururken e, bilhassa yazmanız lazım. Adı şuydu, soy ismi böyle. Ona lakabı olarak şöyle şöyle derlerdi. Annesi şuradan, babası buradan. İşte ne bileyim işte bunlar Vikinglilerdi. İşte şöyle kilosuydu, boyu böyleydi falan deyip ne kadar çok detaylarsanız roman karakterini o okur gözünde artık bir profil oluşmuş olur. Hatta bu noktada öyle bir hale aldı ki bu karakter analizi, insanlar bu durumun içerisinden çıkabilmek için e, Wattpad üzerinde mesela bir şey yaparlardı önceden. E, Karakter e, Pinterest üzerinden bir fotoğraf alıp onu kopyalayıp bak yazmış olduğum karakter buna benziyor. Böyle bir karakteri e, bu kişiye aşık ettim diyerekten bir profil oluşturuyorlar. Siz de hayalinizde oluşturmuş olduğunuz profili eğer ki yayınlayacağınız kitap varsa ona kart vizit olarak veya bir çıktı olarak da alıp e, yapabilirsiniz. Bu şekilde e, çalışan arkadaşlarımız oluyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. beşinci dersimiz de buraya kadardı.